Karşılaşmanın ardından Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la birlikteyiz. Hocam tebrikler. Çok çok önemli bir galibiyet. Bu sene Kadıköy'de ikinci galibiyetiniz. Biri ligdeydi. Bugün de kupada bir üst tura çıkıyorsunuz. Nasıl değerlendirirsiniz maçı?
Şöyle, e, bence çok iyi başladık maça. Zaten ilk kırk beş dakikalık bölüme baktığımızda hem attığımız iki gol hem kaçırdığımız goller belki yani ilk yarıdan belki dörde, üçe dörde bulabileceğimiz bir oyun bizle beraberdi. Onun yanında rakibimizin ilk tehlikeli hata gol oldu. Ee, enteresan bir offside çizgisi vardı. Herhalde çok tartışılacak bu. Yani çok net bir şekilde offside gözüküyordu pozisyon. Ama çizile, çekilen çizgi e, burada çok gerçekten bize de çok garip geldi. Çünkü kulübede de buna bakıyoruz. Yani net bir şekilde rakibin offside'de olduğunu görebiliyoruz. Bundan daha geride olan pozisyonlara offside verildiğini ligde çok fazla gördük ama e, benim görüşüm o pozisyonun offside olduğu. E, çizilen çizgiye inanmıyorum oradaki. E, oradaki e, gerçekten çizilen çizginin ne, nerede olduğunu, nereye e, konulduğunu çok fazla e, teknolojinin orada nasıl durdurulduğunu çok fazla inanmıyorum. E, çünkü çok net bir şekilde offside olduğunu düşünüyorum pozisyonun. E, iki bir sonrası tabii ki rakibimizin ikinci yarı hamleleri oldu. Maçın başından sonuna kadar aslında pozisyona girdik. E, rakibimize de pozisyonlar verdik. Özellikle ikinci yarı biraz da rakibimiz oyunun içerisine girmeye çalıştı. Ve e, bizim de tabii ki yorgunluğumuzla birlikte rakibimizin girdiği pozisyonlar oldu. Hücum hamleleri oldu. Bizim hem savunma hamlelerimiz oldu hem oyun içerisinde yine yaptığımız hamlelerle bence yine çok fazla pozisyona girdik. Yani bugün belki altı yedi gol atabileceğimiz e, bu kadar gol şansını yakaladığımız bir maçtı. Ama atamadık. E, üç bir yapsak çok daha erken bitirebilirdik. Rakibimiz iki iki şansını da yakaladı. Ben oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hem istediklerimizi birinci dakikadan itibaren sahaya yansıttılar. Taktiksel dizilişimiz, rakibe yaptığımız baskılar, hareketliliğimiz, girdiğimiz pozisyonlar, mücadelemiz bence çok yüksekti. Ee, burada oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum ve en önemlisi tabii ki buraya gelip bizi destekleyen Galatasaray taraftarları. Onlarla birlikte maç sonu bir bütün olduk. Dışarıda bizi destekleyen Galatasaray taraftarları hepsine teşekkür etmek istiyorum ama burada tabii ki bu galibiyette en büyük pay oyuncularım.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Bu maç öncesi hep şu konuşuluyordu. Çok sıkı geçen bir rekabet var. Her hafta momentum değişiyor, farklı şeyler konuşuluyor. Bu maçı kazanan takımın lig içinde önemli bir avantaj elde edebileceği psikolojik olarak konuşuluyordu. Katılır mısınız buna fikir olarak?
Ya tabii ki her galibiyet olumlu veya olumsuz yansır. Yani derbi galibiyetleri yine olumlu veya olumsuz yansır. Ee, ama e, bu sonuçta bir kupa maçıydı. Bir kupa maçını kazandık. Biz tekrar lige odaklanmak zorundayız. Bugün oyun içinde baktığımızda yani bu maça odaklanan, bu maçı isteyen, kazanmayı isteyen bir takım vardı. Ee, bunu Beşiktaş maçında tam olarak sergilememiştik ama bugün özellikle rakibimizin oyunu da aslında yani bizim ona e, dizilişimizle rakibimizin dizilişi çok uyuştu ve yaptığımız baskılar çok önem kazandı. Burada da psikolojik olarak tabii ki yani bu Pozitif bir şey. Kazanmak, deplasmanda kazanmak, bu statta iki, iki kere yenmek Fenerbahçe'yi. Yani oyun olarak da çok bence çok üstündük. Yani oyun üstünlüğümüzü de ortaya koyduk. Yani bu hep tartışılıyor tabii ki. Yani iki hafta Fenerbahçe'yi diyorlar, bir hafta Galatasaray'ı. Yani bu çok tartışılan bir şey. Bugün de bence bununla ilgili aslında çok net örnekler verdik oyun içerisinde. Yani ne kadar iyi bir takım olduğumuza, ne kadar iyi oyunculara sahip olduğumuza. Yani bugün ayrıca sevindiren yerlerinden biri de altı tane Türk'le maça başladık. Yani Türk futbolu açısından da bence bu kadar Türk oyuncunun sahada yer alması çok önemliydi. O anlamda da çok mutluyum tabii ki.
Hocam son olarak maç bitiminde Jose Mourinho ile aranızda bir durum yaşandı. Tam olarak biz göremedik ama sizin açınızdan nasıl gerçekleşti?
Benim, benim aramda bir şey olmadı. Ben de e, hakemleri tebrik ettim. O da hakemleri tebrik etmeye gitmişti. Ben devam ederken arkadan e, eliyle bir burnumu sıktı. Şuramda hafif bir çizik oldu. E, tabii ki güzel bir şey değil, şık bir şey değil. E, tabii ki hep böyle oyun içerisinde kalmak istiyoruz. Özellikle teknik adamların e, bu konuda davranışlarının daha doğru olmasını e, istiyoruz, bekliyoruz. Ama e, çok da bu konuda abartmayacağım ama e, şık bir şey değil. Yani bizim maç bittiğinde, maç öncesi de birbirimizin elini sıkmamız gerekirdi bence. Maç sonu da birbirimizin elimizin, elini sıkması gerekirdi. Ama maalesef onu yaşamadık ama e, çok önemli de değil, çok da e, bu konuyu abartmayacağım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Tebrik edelim. Okan Buruk'un da maçın ardından görüşleri bu şekildeydi.